Evet. Karşımızda çok güzel orijinal bir, gelsin o da gelsin. Gel kızım gel. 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 İkisi de çok güzel orijinal bir saf kangal köpekleri bunlar. Bakıldığı zaman zaten dikkat edin, kurda benziyor. Kafa yapısı düz olması, gözlerinin çekik olması. Tabii bu hayvan biraz daha yaşlandı. Yaşlandığı için ağzının kenarları falan kırlandı. Beyazladı yani. Ama mesela surat ifadesine baktığınız zaman kurda benziyor bak. Direkt karşıdan çekersen kafa kurda benzer. Alın çok güzel. Göz renkleri badem rengi. Çok güzel renk tonuna sahip. Post yapısı özellikle bak. Şu anda hava çok soğuk. Kış ayındayız. Tabii kar yok ama post yapısı çift katmanlı ve keçe gibi yani. Koyunların tüyleri gibi tüy yapısı. Yine mesela basarlar çok iyi. Şu anda hayvan tabii kangal köpekleri biraz insanlardan çekimser durduğu için hayvan biraz daha böyle kendini küçülttü. Normalde ufak bir köpek değil. Kuyruk yapısı yine 10 numara, ucu çengel görüyorsunuz. Her zaman ucu çengel olur. Kangal köpeğinde kuyruk ucu çengeldir. Bu demek oluyor ki kuyruk kısmı yerde de olsa ucu çengelse kıvrak bir köpek anlamına gelir. Zaten ayak parmakları şöyle yakından ön ayaklarını çekersen yani palet gibi çok güzel ön ayakları var. Toplu ayak parmakları falan çok otantik, çok güzel. Fizik zaten 10 numara. Ön kalın. Ön tarafı geniş bir göğüs kafesine sahip. Arkaya doğru inceliyor. Olması gereken her şey mevcuttur bu köpekte, saf kangal özelliği. Dediğim gibi saf kangal öyle bir bakmada anlaşılacak bir hayvan değildir. Birçok özellikler var. Mesela dişler yaşlandı ama dişler ne kadar uzun ve keskin diş olduğu belli yani. Evet. İsmi Pro. Yaşı 10'a yakındır. Gerçekten kurt yapılı bir köpek. Çok uysal ve sakin bir hayvandır. Kurt boğmuşluğu da vardır bu hayvanın. Bundan doğan yavrular da yine kurtçuldur. Birçok sürülerde görev yapıyor. Hepsi de görevini en iyi şekilde yapıyor. Çünkü ırk sağlam olursa kangal köpeğinde, anne baba gerçekten orijinal olursa zaten sürüde de görevini dört dörtlük yapar. Bu yüzden ondan doğan yavrular da dört dörtlük görevini yapar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi orijinal kangal hakkında soruları olan arkadaşlar YouTube kanalıma abone olarak oradan bizleri önererek istediği köpeklerin videosunun tanıtımını isteyenler yorum yaparak bize bildirmelerini, biz de elimizden geldiği kadar onlara anlatmamızı isteriz.
YouTube kanalımız Altın Kangallar Umut Taşdelen olarak geçiyor. Altın Kangallar Umut Taşdelen YouTube kanalıma abone olup paylaşıp önerirseniz memnun oluruz arkadaşlar. Sizin de sorularınızı gerektiği şekilde cevaplamaya çalışırız.
The zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding. And I'll be running, possessed by a long, long voodoo. Fired up like a wolf on the full moon. And we stuck in a la la land. The tides will turn without us. And I'll be killing time like I might be a cartoon. Take it in with your life like haiku. I know we got the good vibes when pieces fall right into place. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding.